Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Fall Guys videosuyla daha karşınızdayım. Birkaç gün aranın ardından yeniden Fall Guys'la beraberiz. Bugün yine yeni haritalarda oynamaya çalışacağız. Kostümü değiştirdim. Kostümün altını değiştirmeyi unutmuşum. Köpek balığı kostümü yapmıştım. Altım hala sosisli, onu niye değiştirmedin? Şöyle şuradan bir köpek balığı altını bir seçelim. Ha, şimdi olduk galiba. Şimdi köpek balığı olduk mu? Tamam. Tam bir köpek balığı olduk. Köpek balığı kostümüyle birlikte oynayacağız. Sevdiğim haritalardan bir tanesi kapı kırmaca geldi. Burada üçgeni daha küçük olan kırılıyordu ama onu acaba eşitlediler mi gibi. Şu an bir eşit gibi geldiler gözüme. Onu değiştirmiş olabilirler. Bakalım, bayağıdır bu haritada oynamıyordum. Oğlum map'in yarısı nerede? Neredesiniz, bu boşluklar ne böyle? Safları sıklaştıralım. Bayağı bir eksik var bu arada. Ha. elli kişi falan başlamışız galiba. Bakalım armut gibi ilk kapıda kıramayacak mıyız? Çok merak ediyorum. İki tanesi kırılmıyor sadece. Güzel, tamam. İlkinden patlamadık. Şöyle biraz bir beklemek istiyorum. Dene kanka. Dön dön dön. En arkada kal. Neyse dur, burada hızlanırız. Tamam, burada burada birazcık geçtik. Şimdi burada deneyecekler. Burada da geçeceğiz. Aynen öyle. Geçemedik gerçi. Oo, herkes aynı yerden gidiyor. Orayı da dene. Tam orta, tam orta. Devam, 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 devam. Abi hepsi önüme geçti. Sağda gidin, sağda gidin. Aynen, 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 aynen. Tamam, tamam, tamam. Son yer, son yer. En sağ, en sağ, en sağ, en sağ. En sağ. Hop, zıpladım şöyle. otuz üç kişi geçecek bu arada. Baya bir az kişiyle başladık galiba ya. Ama sıkıntı yok. İlk on beşe girdik. İlk ona giremedik ama yani bir saniye sonraki adam giremedi. Bak şöyle duran var. Bak şöyle, <laughs> şöyle duran adam var yani. Bakalım kaç kişi başlamışız? kırk altı başlatmış. Allah Allah. Oyuncu bulmadan başlatmış bir tık. Neyse. Güzel. otuz üç kişi kaldık bile. Airtime haritası geldi. Geçen bölüm bir tık böyle sonlarda geçmiştik. Yine sıkıntılı olabileceğini düşündüğüm maplerden bir tanesi. Şöyle bakalım. Şu yeşilin üstünde durarak yapmaya çalışacağım sadece ya. Sadece orada durmaya çalışacağım. Bu direkt dönmeyecek değil mi? Ona bir bakayım ben. Tamam, ben aşağı direkt atlıyorum abi. Aşağı direkt atladım. En iyi burada kasılıyor gibi ya arkadaşlar. Oo, öbür tarafa kaydı. Öbür tarafa kaydı. Neyse tamam. yüzde otuz iki aldık şu an bak. yüzde otuz iki aldım. Şu an oraya bir daha bir bakmak istiyorum. Tamam, şu an düz duruyor. Ne tarafa? Ah be, on sekiz aldık. Karşıya atlamaya çalıştım da yine yemedi. Şöyle direkt atlayacağım ya. yüzde on beş, yüzde yirmi falan kasılıyor burada. Bir kişi qualified. Abi tersine yapıyorsun ama bak ha. Her seferinde ne tarafa gitsem tersine yapıyor. En iyisi ortada durmak o zaman. Ortada duracağım şöyle. Nereye giderse öbür tarafa bir koşalım. Çok adam var. Hop, şuradan atlat beni. doksan altı, doksan altı. Tamam, bitirdik bitirdik. Hiçbir şey yok. Hiç sıkıntı yok. Bu sefer o kadar armutluk yapmadık.
Armutluk yapmadık dedikten sonra benim max oynayış. Tamam, bitirdik arkadaşlar, sıkıntı yok. Geçtik. Geçen bölümdeki haritalardan devam ediyoruz. Yine bu arkadan bak, bu bizi kovalıyor muhtemelen. Geride kalanları üfleyip dışarı atıyor diye düşünüyorum. Ben bunu sonradan videoyu montajlarken çözdüm. Bu dönecek abi muhtemelen. Biz şu an hiç durmadan bir parkur yapmamız lazım. yedi kişi şu anda elenecek. Haydi bakalım. Of, hiç takılmadan devam. Şuradan zıpladım. Temizinden. Hop şöyle zıpladık. üç kişi elendi şu anda. Gayet güzel. Biz turumuzu atmaya devam ediyoruz abi. Aha burada zıplamayacakmışız. Aha burada timing yanlış oldu. beş kişi gitti. Hayır dur. Çok takılmaya başladım. Çok takılmaya başladım. Olmaz. Bir kişi daha eğlenecek ve o da eğlendi. Yani bu şekilde sürekli dönüyoruz. Arkada kalan rüzgar da o kişileri hop aşağı doğru atıyor. yedi kişi elendi. on dokuz kişiydik. on iki kişi kaldık. Bakalım yine final atabilir ya. Az ön-, az önceki bö-, az önceki bölümde ya. Önceki bölümde on dört kişi varken final atmıştı. Yine neden olmasın. Leading Lights. Hiç oynamadığım bir harita. Final de değil. Ve on iki kişiyiz. Ha galiba oynadım ben burayı bak. Bir tane ışık var. Evet evet burayı oynadım ben, hatırladım ya. O ışığın içinde durmaya çalışıyoruz. Işığın içinde durdukça yüzde kasıyoruz diye hatırlıyorum. Eğer o haritaysa, doğru hatırlıyorsam ben böyle bir şey hatırlıyorum. Değilse de elendik zaten. Yani bakalım. Stay in the spotlight. Tamam ya. Işığın orada dur diyor abi. Işığın orada hemen duralım kardeşim. Işık peki burada durmayı istiyor mu? O da ayrı bir mesele. Çık bakalım şuna. yüzde on yedi. Evet, yüzde katıyoruz şu anda. Aynen de dediğimiz şey hocam. Biraz sıkıntılı, biraz parkurların içerisinden içerisinden götürüyor bizi. Abi gidemiyorum. Gidemiyorum. Şuradan koş. Heh, heh. Ver ver ver. yüzde elli, yüzde elli. Aha da herkes kaybetti. Aha da herkes kaybetti. Hiç kimse takip etmiyor şu an. Çok güzel. altmış sekiz, yetmiş, yetmiş çok güzel. sekiz kişi geçecek. Bence şu an ben çok öndeyim. Bir kişi qualified oldu. iki oldu. Sonrasında biz olduk. Finaldeyiz. Takım oyunu daha atmaz diye düşünüyorum. Güzel bir şekilde yine geçmeyi başardık. Final haritamız, geçen bölümdeki haritamız alanın daraldığı bir hexagon haritası. Hadi bakalım, geçen bölüm içimde kalmıştı. Bu bölüm daha iyi oynamaya çalışacağım. Geçen bölüm de yine aynı şekilde sekiz kişilik. Bakalım bu sefer kaçıncı olacağız. sekiz tane yiğit. Don't fall off. Aşağı düşme diyor. Eyvallah, inşallah düşmeyiz. Biz, bizim de temennimiz o yönde, biliyor musunuz zaten yani. Düşmeyip birinci olabilmek. Bakalım köpek balığı kostümümüzle birlikte bugün bunu başarabilecek miyiz efendim? Şimdi şöyle milletin az olduğu yerlerde biraz dolanalım. Buraya bu adam geliyor. Şuradan şöyle döndüm. E, sürekli bir yerden biri geliyor. sekiz kişi varken biraz fazla diyeceğim de niye yedi kişiyiz biz şu an? sekiz değil miydik abi? Biri gitmiş galiba. Neyse salla. Çok önemli değil o. Şu an önemli olan aşağıya düşmemek. Aşağıya düşmememiz lazım. Şöyle en dolu yerlerde, dolu deli yerlerde dolanmaya çalışıyorum. Buradan gelen var. Çok sıkıntı şu an bu.
Evet, bir kişi şu anda gitti. Güzel. Topla topla, aç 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 aç. Yeni yerler aç. Burnum kaşındı. Nasıl oyn- oynarken olmaz. Burnum kaşınma. Bir kişi daha gitti şu an. Bir kişi daha gidiyordu. Şöyle atladım. Şuraya atladım. Alan da daralıyor şu an. Görüyorsunuz şu sarı şey yaklaşıyor. Önceki bölümde yani ağzımın içine girene kadar fark etmedim bu arada ben onu. <laughs> Garip bir şekilde. Vallahi ilginç ama fark etmedim. Şimdi biraz dışarıları kırmamız lazım arkadaşlar. Ortayı bu kadar kırarsak bu şey geldiği zaman patates olacağız ha. Farkında mısınız? Önüme geçmeye çalışıyor. Çok akıllı bir vatandaş çünkü. Beni aşağı düşürecek. Peki ben sizin önünüze geçmeye çalışırsam ne olur? Sıkıntı olur. Bu yüzden biraz daha daralsın alan. Yapmayalım birbirimize böyle şeyler. Hain pusuları atmayalım arkadaşlar. Şuradan da gidiyorum. Şu an çok fazla adam var bu arada ya. Şu an şu alan için çok fazla adam var. Bu yüzden şöyle bir tık gelme kanka buraya. Buraya gelme. Buraya gelme. Bura benim. Mekan benim. Aha geldi. Eyvah eyvah. Şunu atladım. Şunu atlayamadım. Olmadı. Pişirdi adam bize. Dur bakayım bir. Ulan bakamadan da bitti ya. Bak gördünüz mü? üç saniye ya. üç saniyede bitti. Oo. Beğendim ha bunu. Bunun şeyi güzelmiş. Evet, farklı bir harita geldi. Şu an ben bu haritada ilk, o, hiç oynamadım. Ve zorlu bir parkur varmış gibi duruyor. Party Promenade. Uf, bayağı karmaşık gibi gözüktü şu an gözüme. Bir ufak bir korkuttu gibi ama ya buna benzer bir parkur da vardı işin açığı. Çok da böyle zorlanır mıyız? Ha, direkt boruya giriyoruz ya. Boru show. Borudan devam yola. Şurada iki tane penguen var. Penguen team. Haydi bakalım. Nereye gidiyoruz? Şuradan ortaya gidiyoruz. O da belli. O direkt deliksiz girdik ya. Buna bir dokunma. Buna bir dokunma. Koş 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 koş. Koş, çekil önümden. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Herkes aynı yerden gidince biraz sıkıntı oluyor tabi. Hop. Şu balonlara çarpmadan gitmemiz lazım. Balonlar. Şunun arkasına saklan. Şuradan geç. Nereye gidiyoruz? Aşağı atlıyoruz. Hop atladım. Of, ne kadar temiz geçtim oradan ya. Çok temiz geçtik. Güzel güzel. Burası dönecek mi abi? Döndü. Bir dakika, başka türlü geçilmiyor mu? Buradan geçiliyor bir de. Şöyle o zaman buradan geçelim biz abi. Burası daha bir rahat geldi gözüme benim çünkü. Yardır buradan. Hop. Ay, yine timingi var ya. Denk geldi ha. Bu bölümde bayağı timing denk getirdik. Bitirdik mi şu an? Yok. Of, çok güzel timing. Atla şuraya ve bitirdik. Last Atlantis. Atlantis'in çakması bir map ismi şu anda karşımızda. Finalde yani şu ahtapot kolunun olduğu canavarlı map'te oynamıştık. Fakat şu an yine ne geleceğini bilmiyorum. Yeni bir haritayla karşı karşıyayız. Ve üçüncü turdayız şu an. Parkur mu yapacağız abi? Herkes farklı bir noktada.
Ha, şunları elimizde mi tutacağız abi? Eliminated dokuz kişi diyor. Şöyle tuttuğum zaman ne oluyor? Aa, bunu elimden atıp birine mi öldüreceğim? Ay, kendi kendimi patlatacaktım az daha. Dur. Gelme, gelme üstüme. Şunu ben bir... Ha, sen mi alacaksın? Tamam. Lan kaç kaç. Aha. Dur tamam tamam tamam. Sıkıntı yok. Abi seni tutayım mı? <laughs> Abi bunlarla birini öldüreceğiz de. Abi bırak bir ben de oynayayım ya. Hep sen. Aa, ulan tamam tamam tamam. Biraz sıkıntılı bir map mi bilemedim. Aha. Çok güzel attı adama. Adam yine de düşmedi. Selamünaleyküm arkadaşlar. Şöyle bir atıyorum ben bunu. Hop, iki kişi birden mi gitti? Yok be, gitmemiş. Ama ne tarafa doğru atacağımı çözemediğim için şu an öyle bir sıkıntı var arkadaşlar, biliyor musunuz? Bırak peşimi. Bana atma bana. Seni tutayım mı? <laughs> Abi kimse eğlenmiyor şu an ya. Dişli rakip lazım burada eğlen. Aha. El etmek için. Attın mı onu? Vallahi attı o adamı. Vallahi o adamı attı. Tamam. Hiç kimseye bulaşmadan şu an bir tur daha yükselmiş olduk. Kaç kişi kaldı yalnız bak ondan emin değilim. dokuz kişi gitti şu anda. Ha, yirmi dörtmüşüz, on üç kaldık. on beş kaldık. Nasıl matematik, ne on üçü ya? on beş. Oh! Bugün eğleneceğimiz haritaya geldik. Duvar tırmanma. Bugün ikinci finali göremeyebiliriz arkadaşlar. Bu haritayı ben hiç ama hiç sevmiyorum. Yani finale gitmeden elenirsek üzülürüm. Ama on üç kişi var. Bu on üç kişinin arasından nasıl çıkarım bir fikrim yok. Bak birinciyi direkt geçtik oradan. İkinci şu sağdakinden atlamak lazım. Üçüncüde olaylar birazcık karışıyor. Dördüncü zaten hani kolay gelsin ya o derece. Şu sağdan direkt atlayabiliriz ama çok çarpışmadan gidelim abi. Çok güzel, tamam. İkincisi şuradan. İkincisi buradan aynen. Abi bir relax ol. Şuradan atlayabilirsin. Şuradan atlayabilirsin. Niye öyle yaptın ki? Bak şu yükseklere gitmemiz lazım. Aynen. Sıra bende. Ama işte niye acele ediyorsun ki? Hani o adam bir gitsin değil mi? Hani o adam bir gitsin de öyle atla. Buradan buraya atlanmıyor değil mi? Atlanmıyor. Abi burayı kim bozdu ya? Burası düzgündü arkadaşlar. Niye bozuyorsunuz? Bak bak terbiyesize bak. Aşağıdan çekiyor. Kanka geç hadi. Tamam ben geçiyorum. İkimiz birden geçtik. O da olur. Hop. Bir saniye, bir saniye. Oradan oraya, oradan oraya. Tamam. Ya tutma artık. Tutma artık. Toksik adam. Terbiyesiz adam. Adam direkt oradan oraya atladı. Bak. Orada yine tutmak için bekliyorlar. Birader gider misin? Tamam. Of.
Şöyle tuttum. Vallahi eğlenmedik ya. Kaç? sekizinciyim arkadaşlar. Oh. Bu haritada eğlenmediysek yani tamam, çok iyiyiz abi. Çok iyiyiz. Bir kişi daha lazım abi bize. Bir kişi daha gelsin. Yine aynı final geldi. Yine Hexagon haritasındayız. Hadi bakalım, bu sefer bir kişi daha fazlayız yalnız bak. Az önce sekizdik, bu sefer dokuzuz ve harbiden dokuzuz yani. Hatta az önce yedi başlamıştı bak. sekiz gidip falan filan böyle garip bir olaylar vardı. Evet, aa sekiz kişi elenecek la arkadaş. Doğru. Şu an çok yan yana gidiyoruz yalnız. Şuradan ben bir kaçmak istiyorum. Az önce ben o mantığı yanlış yaptım değil mi? Doğru, yedi kişi elenecek ki bir kişi de birinci olacak. Yani toplam sekiz kişi. Şimdi sekiz kişi elenecek, toplam dokuz kişi. Evet, az önce matematiği yine öldürmüşüm ben bir ufaktan. Ee, yalnız şöyle bir sıkıntı var şu an. Hocam çok fazla adam var. Çok fazla adam var. Alan bulmakta zorlanıyorum şu an şaka maka. Oo. Senin bir şurayı kıralım mı kral? Tamam tamam. Hiç kimse eğlenmiyor şu an ha. Dişli rakipler şu an. Hani bu kadar fazla kişi varken elenmemek herkese helal olsun diyorum yani buradan. Buradan herkese helaller. Tamam, şuraya bir geçelim. Bir tek tek zıplayacağım biraz. Çok fazla alan yok. Önümüze gelen adam da yok. O yüzden ha, şu geliyor şimdi. Şöyle tek tek gidelim ya. Allah dur. Vallahi gidiyordum ha. Vallahi gidiyordum. Ortayı kırıyorum ben deli gibi yalnız. Birazdan ortada hiç yer olmayacak. Alan iyice daraldığında. Çünkü ben kırıyorum, evet. Evet, ben yapıyorum bunu. Geliyor alan, sıkıntı yok. Hala üç kişi elenmiş bir şekilde devam ediyoruz. Şu dışarıdan bir devam edelim. Artık alan geldi. Alanı görmek de önemli tabii ki. Bu yüzden çok da dışarıda takılmayacağım. Tek tek. Tek tek abi. Tek tek. Tek tek bayılırız arkadaşlar. Kanka bayıltacağım bizi. Alo, kendine gel. Bayıltacağım bizi. Tek tek. Tek tek. Çok az yer var. Çok az yer var. Bir daha zıpla. Bir daha zıpla ama daha ne kadar zıplayayım, çok adam var. Spectate. Bak yine bir saniye ya. Bak izleyemedim bile. Yine bir saniye. Son alana çok fazla kişi kaldık. Az öncekinde de böyle oldu. Bunda da böyle oldu. Bugün birincilik gelmedi arkadaşlar. Yani şansımıza bir yer denk gelmiyor. En kalabalık yeri bulduk iki seferinde de. Ve hani bir veya iki saniye içerisinde tekrardan bitmiş oldu. Yapacak bir şey yok. Bugün maalesef birinci olamadık köpek balığıyla birlikte. Videoyu burada sonlandırmak istiyorum. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Sonraki Fall Guys videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.